F-16 satılmamasını isteyen Yunanistan Başbakanı Miçotakis tüm kredisini tüketti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti'nin son MYK'sında Miçotakis üçüncü kişiler için içine sokmayalım dedi ama gitti. ABD'de konuyu konuştu. Yunanistan stratejik işbirliği görüşmeleri yapabilirdik ama artık değerlendirmemiz gerek dediğini öğrenildi. Yani Miçotakis kredisini tüketti. Türkiye ona bir başlık açmıştı. O başlığı kullanamadı. O başlığı Amerika Birleşik Devletleri'ne götürdü, Biden'a hediye etti. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'nin Yunanistan'a bakış açısı değişti. Yunanistan zaten güvenilmeyen bir NATO üyesi. 80 yılında NATO'dan çıkan ve NATO'ya tekrar dönmek isteyen Yunanistan'ı o zamanki yönetimin geri kabul etmesi zaten kabul edilemezdi. O hatayı yapınca Cumhurbaşkanı şimdi İsveç ve Finlandiya'yı da onun için vermeyeceğiz diyor. Bunlar güvenilmez insanlar. Bunlar teröristlerle birlikte ve Miçotakis aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde karşılaşınca kendisini böyle fasulye gibi nimet zannetti. Kendisinin popüler böyle bilinçli bir başbakan olduğunu zannetti. Aslında kendisinin bir kukla olduğunu biliyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle bilinçli olarak Miçotakis'in seçilmesi için seçimlerde her türlü istihbarat ve özellikle Amerikan ve Alman vakıflarının nasıl destek verdiğini Miçotakis'e çok iyi bilinir. Bu konuyla ilgili Soros'un desteği nasıl olduğu bilinir Miçotakis'e. Çünkü amaç farklıydı. Miçotakis, Alexis Tsipras'tan sonra gelen başbakan olarak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına hizmet edecek olan bir başbakandı. Bir kuklaydı Miçotakis. Şimdi baktığımız zaman Miçotakis'in Amerika Birleşik Devletleri'ne özellikle Yunanistan her noktasına üs açtırması, Amerikan askerlerini barındırması, Amerikan silahlarını barındırması, özellikle Amerika'nın yeni dünya düzeninde Doğu Akdeniz'de ve Akdeniz'de hedefleri vardı. Rusya ile ilgili hedefleri vardı. Uzak Doğu'yla Çin ve diğer ülkelerle ilgili hedefleri vardı. Ve Türkiye ile ipler kopar, belki yarın İncirlik Kürecik'i kapatırlar diye endişeleri vardı. Ve Yunanistan'da hatta sınırımıza kadar geldiler ve o sınırımızda adeta yığınak yaptılar. Baktığımız zaman çok enteresan bir konumdaydı.